Arkadaşlar herkese merhaba. 3-4-5 yayınlardan bugün sizler için faktöriyel ile ilgili sorular çözeceğim. İyi çalışmalar diliyorum. Şimdi birinci soru 0 faktöriyel artı 1 faktöriyel artı 2 faktöriyel artı 3 faktöriyel nokta nokta 300 faktöriyel kadar gelmiş. Sayısının birler basamağını kaçtır? Biz bunu tek tek açamayız değil mi arkadaşlar? Yani 100, 4, 5, 6 nokta nokta faktöriyel bunu hiçbirini tek tek sonuna kadar açamayız. Şimdi 0 faktöriyel 1'dir arkadaşlar. 1 0 faktöriyelimiz 1. 1 faktöriyelimiz yine 1'dir arkadaşlar. 2 faktöriyelimiz kaçtır? 2. 3 faktöriyelimiz 6. 4 faktöriyelimiz nedir? 24. Ama 5 faktöriyel nedir arkadaşlar? 120'dir. 120'nin şuradaki 120'dir arkadaşlar. Birler basamağında 0 var. Dolayısıyla birler basamağında herhangi bir etki etmez. Bundan sonraki ifadelerimiz hep 0 geleceği için herhangi bir etki etmeyeceği için arkadaşlar şuradaki sayılar topladığımız zaman 24, 6 da 30, 32, 34'tür arkadaşlar. Bize birler basamağı soruyor. Birler basamağı kaçtır? 4'tür. Devam edelim arkadaşlar. <clears throat> X çarpı y faktöriyel eşittir 240 olduğuna göre x artı y'nin en az kaçtır diye sormuş. Şimdi şurada x çarpı y faktöriyel eşittir 240 nedir arkadaşlar? 120 çarpı 2 değil midir? Peki 120 nedir normalde? 125 faktöriyel değil midir? <clears throat> Dolayısıyla x çarpı y faktöriyel eşittir. Şurası 5 faktöriyel çarpı 2 değil midir? O zaman y nedir? 5'tir arkadaşlar. X de nedir? 2'dir. Taraf tarafa sorduğu taraf tarafa topladığım zaman x artı en az değeri kaçtır arkadaşlar? X artı y eşittir ne olur? 7 olur. Dolayısıyla cevabımız A seçeneğidir. 12. soruya bakalım arkadaşlar. X artı 2 bölü faktöriyel x artı 2 faktöriyel bölü x faktöriyel eşittir 2 olduğuna göre x kaç farklı değer alabilir diye sormuş. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığım zaman arkadaşlar şurası nedir? X artı 2 faktöriyel eşittir 2x faktöriyeldir. Biz bunu x faktöriyele göre açarsak şu x artı 2 faktöriyeli, yani x artı 2 çarpı x artı 1 çarpı x faktöriyel eşittir 2x faktöriyeldir. Şuradaki x faktöriyel gittiği zaman arkadaşlar sadeleştiği zaman şuradaki ne kalır şurada? X artı 2 kalır. X artı 1 kaldı. Eşittir ne olur arkadaşlar? 2'dir. X kaç farklı değer alabildiğini sormuş. X 2, şuradaki ifade 2'ye 1 olmaz mı arkadaşlar? 2 ile 1 çarptığım zaman 2'dir. Dolayısıyla x ifademiz ne olur burada? 0 olmaz mı? Yani mesela x artı 2'yi 2'ye eşitlediğim zaman x buradan 0 gelir. X artı 1 yine 1 eşitlediğim zaman yine x 0 gelir. Dolayısıyla tek bir değer alır. Yani cevap doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 3-4-5 yayınlardan sizler için EBOB EKOK konusuyla ilgili sorular çözeceğim. Şimdi 11. soruya baktığımız zaman 112 metre ve 208 metre ebatlarındaki dikdörtgen arazinin içi eşit kare parsellere ayrılacaktır. Buna göre parsel sayısı en az kaç olabilir sormuş arkadaşlar. Şimdi 180'i daha doğrusu 112'yi pardon arkadaşlar 112'yi asallarına ayırdığımız zaman nedir? 2 üzeri 4 çarpı 7 değil midir arkadaşlar? Bir de 208'i asallarına ayırdığımız zaman 2 üzeri 4 çarpı 13'tür. Bu ifadelerin ortak alanlar olanları arıyoruz. Yani 2 üzeri 4'ü alıyoruz burada arkadaşlar. Toplam alan nedir? 112 çarpı 208 bölü ortak olanlar nedir arkadaşlar? 2 üzeri 4'tür. Yani 16'dır. 16 çarpı 16. Bu da buradaki ifademiz toplam alan. Şuradaki ifademiz de karenin alanıdır. Gerekli işlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar 112'yi 16'ya böldüğüm zaman 7 kere var arkadaşlar. 208'i 16'ya böldüğüm zaman 13. Dolayısıyla 7 çarpı 13'ten 91 olur. Yani doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. 12. soruda boyutları 160 metre ve 180 metre olan dikdörtgen şeklindeki arsanın etrafı köşelere de gelecek şekilde eşit aralıklarla en az kaç tane kazık kullanılarak dikenli tel ile çevrilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi 160'ın yine asalları nelerdir? 2 üzeri 5 çarpı 5 değil midir arkadaşlar? 2 üzeri 5 32, 5 ile çarptığımız zaman 160 eder. 180'in asalları nelerdir peki arkadaşlar? 2'nin karesi çarpı 2 çarpı 5 demek 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5 değil midir arkadaşlar? Burada üstü küçük olanları alıyoruz. Küçük olanlar, ortak olanlar, üstü küçük olanları alıyoruz. 2'nin karesi var, bir de 5 var arkadaşlar. 2'nin karesi 4 çarpı 5'den 20 gelir arkadaşlar. Buradan çevreyi bulmak için şuradaki ifadeleri 2 ile çarpıyoruz. Yani 2 çarpı 160 artı çevre olduğu için arkadaşlar 2 ile çarpıyoruz. 2 çarpı 180 bölü 20. 160'ı 20'ye böldüğüm zaman 8. 180 böldüğüm zaman da 9. Dolayısıyla 2 çarpı 8 16 artı 2 kere 9 18. Topladığımız zaman arkadaşlar 34 gelir. Yani doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. 13. soru.
Yukarıdaki eş dikdörtgenlerden en az kaç tanesi ile gösterili şeklindeki kare oluşur demiş arkadaşlar. Karenin kenar uzunluğu hem 9'un katı hem de 8'in katı olmalıdır. 8 ile 9 arkadaşlar zaten aralarında asaldır. Dolayısıyla okekleri nedir? 8 çarpı 9'un okekleri nedir arkadaşlar? 72'dir. Burada yine karenin alanı 72 çarpı çarpı 72 değil midir? İki kenarı alan bulmak için bölü bir kenar 8 şu an, bir kenarda 9. 72'yi 8'e böldüğüm zaman arkadaşlar buradan 9 çarpı 72'yi 9'a böldüğüm zaman 8 çarptığım zaman 72 gelir. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.